O derece yani. Ee, bir dakika bu ne? Ay ben burayı bilmiyorum yani, cidden bilmiyorum arkadaşlar. Bu kapıyı patlatmamı istiyorsanız yani bu kapıyı iki saniyenizi ayırıp abone olacaksınız arkadaşlar. Bu kapıyı böyle puf diye e, bu roketle patlatmamı istiyorsanız abone olmanız gerekiyor. Abone olursanız bu kapıyı patlatacağım arkadaşlar. Abone olup like atarsanız bu kapıyı patlatacağım. Abone olun, like atın ve bu kapıyı patlatayım arkadaşlar. Patlatıyorum Allah.
Merhaba arkadaşlar, videolarda sizin isminizi kullanmamı ister misiniz? Evet, e, bunu yapmanız için arkadaşlar sadece kanalıma abone oluyorsunuz. Yandaki çıkan zil işaretinden tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana göndere basıyorsunuz. Telefonda olanlar için de aynı, ona tıkladığınızda hemen çıkıyor. Ve arkadaşlar aşağıda in kaydırıp like atıyorsunuz yani. İnşallah üç bin, her videoda üç bin like alma dileğiyle. Ve yorumları isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Hiç, parantez içinde abone oldum, like attım, bildirimleri açtım. Eğer ki e, sizin yazmanıza gerek yok bunu arkadaşlar. Normal kendi isminizi yazarsanız da kabul olur. Mesela Berkay. beş kişinin ismini kullanacağım arkadaşlar videoların başında. Şimdi Berkay e, diye şey oldu mesela arkadaşlar. Bu yorum gördüm mü ben bunun hemen S S'ini böyle alacağım. E, ve buradan e, kaydedeceğim arkadaşlar. Hemen sizi de koyacağım yani. Bu kadar kolay arkadaşlar. O yüzden abone olup bildirim açıp like atacaksınız. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Selam arkadaşlar. Ee, biraz önceki tanıtımdan sonra e, tekrardan tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu Discord kısmını tıklıyorsunuz. Yani açıklamada burada Discord sunucumuza katıl diye bir şey var arkadaşlar. Benle konuşmak istiyorsanız, benle oyun oynamak istiyorsanız buraya gelin ve benle oyun oynayın. Her akşam düzenli olarak oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bu linke tıklayıp, mobilde olanlar için de aynı. Bu linke tıklayıp arkadaşlar buradan e, davet kabul et yazıyor burada arkadaşlar. Sizler de ona tıklıyorsunuz ve e, Discord sunucumuza katılmış oluyorsunuz. Discord sunucumuza geldikten sonra burada mesela hoş geldin dostum yazıyor. Arkadaşlar burada ben benim ismim Berkay Aypar yirmi üç K. Şimdi arkadaşlar bu sohbete ne yazıyorsunuz? Ee, oyun oynayalım yazıyorsunuz arkadaşlar ve e, yani ben de sizlerle oyun oynuyorum arkadaşlar. E, ayrıca burada da e, sohbet falan ediyoruz, oyunlar oynuyoruz, fotoğraf videolarımızı paylaşıyoruz. E, sonra istek ve şikayetleriniz burada, bot chatim burada, yani e, burada bir sürü botlar var. E, bunun Aki yazıyorsunuz mesela. Akinator karakterin erkek mi? Akinatör'ü buradan oynuyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay. Akinator bile buradan oynayabiliyorsunuz yani. Eee Sonra arkadaşlar duyuruları, duyuru kısmı, duyuru kısmımız var arkadaşlar. Buradan videolarımızı falan duyuruyoruz. Rank chat. Burada on level'da e, yani şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Kuralları da okumayı unutmayın gelince. Arkadaşlar şöyle e, kısaca bir tanıtayım yani. E, on seviyede aktif üye, yirmi beşinci seviyede efsane üye olursunuz. Efsane üye de arkadaşlar bizlerle konuşabiliyor. beş T L'de donat, yani donatör arkadaşlar.
Mesela aypar Donor yazalım. Ee, arkadaşlar burada e, videoyu durdurup okuyabilirsiniz burada arkadaşlar. Neyse e, o zaman hadi o zaman videomuza geçelim. Hepinizi videoya ağırlıklarla alıyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum, unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Keep it on the level. Keep it on the level. I'm, I'm climbing up the. Keep it on the level. Keep it on the level.
Ee, biliyorsunuz ki iki hafta önce falan civarı bir şey çektim. Şans blokları versus. Slenderman çektim arkadaşlar. Bu videoda bunun birazcık değişiyor olacak arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz diyorum yani iki saniyenizi ayırıp da lütfen like atmalısınız. Like atmayı unutmayın yani. Şöyle yapalım abi, bir dakika, ben buradan hop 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 tamamdır. Ee, arkadaşlar dediğimiz gibi de yani lan bir dakika, orada bir şey var, hemen oraya gideceğim. Ee, bu arada sarsılmayı gösteri kapatacağım arkadaşlar, istememiştiniz. Hani tamam. Ee, arkadaşlar şimdi ben burayı açıyorum. Burada şans blokları falan var. Şanslı şanssız. Bu Mario ile kapışacağız arkadaşlar. Evet. <laughs> Elimizde bir tane silah, bir de roket falan verildi. Ee, buraya da bir araba verilmiş. Merhaba araba. Bu arabayı sürebiliyor muyuz? Evet. Uy, ne güzel gidiyor be. Ne güzel yanlarız he. <laughs> Neyse arkadaşlar, tamam, bunu buraya bir koyalım. Ee, evet çıktık. Mermi falan da verildi bayağı bir arkadaşlar. Şimdi şans bloklarını buraya bir envanterimize alalım arkadaşlar. Aynen böyle olacak. Ee, şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Ee, yaptım. Şimdi arkadaşlar bir dakika, buraya ben gideyim. Merhaba Mario. Mario da ölümsüz arkadaşlar, o derece yani. Ee, bir dakika, bu ne? Abi ben burayı bilmiyorum yani, cidden bilmiyorum arkadaşlar. Bu kapıyı patlatmamı istiyorsanız yani bu kapıyı iki saniyenizi ayırıp abone olacaksınız arkadaşlar. Bu kapıyı böyle puf diye, e, bu roketle patlatmamı istiyorsanız abone olmanız gerekiyor. Abone olursanız bu kapıyı patlatacağım arkadaşlar. Abone olup like atarsanız bu kapıyı patlatacağım. Abone olun, like atın ve bu kapıyı patlatayım arkadaşlar. Patlatıyorum Allah. Ah. Lan içinde ne var lan bunun? Oh, bir şey yokmuş arkadaşlar. Zombi eti var. Oy, zombiler falan doluymuş arkadaşlar burada herhalde. Neyse ya, bu şans bloklarını kırmayacağım vallahi. Wither kafası falan her şeyi var yani arkadaşlar ya. Neyse açtık vallahi, gizemli bir yermiş. Neyse arkadaşlar şimdi ben bunu açtım. Hmm, ne çıktı? Coin, tamam koyalım. T N T çıkmak üzere. Oh yeah. Evet. <laughs> Şimdi buradan bayağı güzel güzel şeyler çıkardık abi. Ee, tamamdır. Bu arada şu kontrollerden de şunu değişeyim arkadaşlar. Bayağı bu hani uğraşıyorum, sizlere sadece like atmanız gerekiyor yani. Like atmanız gerekiyor derken yanlış anlamayın. Yani like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar, öyle diyeyim. Ee, şimdi ben buradaki diamondları nasıl alacağım abi?
Sorun orada şimdi. Şöyle yaparsak. Şöyle yaparız ve diamondları aldık ama gençler burada kaldık yani. <laughs> Şimdi e, arkadaşlar buradan Allah, oh yeah, evet işte bu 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 boom, evet Lucky Block'tan kılıç çıktı, Lucky Sword çıktı arkadaşlar, çok güzel bu bir kılıç yani, gerçekten bayağı bir güzel bir kılıç. Oğlum ödüm patladı lan. Ölüyordum arkadaşlar. Bir yemek alayım game mode'dan ya hemen. Bir yemek alayım arkadaşlar. Biftek alalım. Ee, şöyle hop hop. Sonra da altın elma alalım iki tane. Tamam arkadaşlar. Evet. Ayarımızı falan yaptık. Şimdi Mario ile kapışabiliriz. Mario gel lan buraya. Oğlum sen hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Allah Allah geliyor lan. <laughs> Vurma Mario. Vurma Mario. Bir dakika altın elmamı yiyeceğim abi. Lan. Lan dur. Dur lan yerinde. Dur lan yerinde. Vallahi arkadaşlar merhaba Mario. Kanka olak mı ya? Mario ne oldu? Baga mı girdin? Haha. Ne oldu oğlum? Eziksene. Öyle baga... Abi baga girdi. Kardeş arkadaş lan ne vuruyorsun lan? Ayıp değil mi bak kardeş? Bak ayıp değil mi? Bak benim altın elmam var oğlum. Benim altın elmam var. Vursa bile işlemiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu arada like atmayı hala da kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Vursa da işlemiyor. Ya bak kardeşim gelsene ya. Gel bakayım gel. Dur. Şimdi arkadaşlar bunun zamanı geldi. Ve <laughs> yavaşladı. Yavaşladı abi, yavaşladı. Harbi yavaşladı. Yenilenmeye bir içelim. Sonracıma hız, uy bir şey dakika. Lan dur ya be. Mario durur musun güzel kardeşim? Aa gece görüşü iksiri. Ben gece görüşümü içiyorum. Bak kardeşim seni yeneceğim zaten. Rahat ol. Rahat ol, tamam rahat ol. Al üstü de. Tamam mı? Lan ölüyorum arka. Bir dakika. İster seversin yavaşlığı, sever. Şimdi arkadaşlar zıplama desteğimiz falan var. Ben bunu havada ateş edeceğim. İyi izleyin. Tamam. Gel lan buraya. Merhaba Mario. <laughs> Haha görünmezlik iksirim var, beni görmüyor. Haha. Ne haber lan? Gerizekalı seni. Öldüreyim lan seni. Oğlum adam ol lan, adam ol. Adam. Adam ol lan, adam adam. Adam ol lan, adam adam. Adam ol lan. Abi nereye uçtu? Ta öbür adaya uçtu arkadaşlar. Ee, şimdi gel bakalım sen Mario benim. En sevdiğim Mario'm kardeşim.
E, Mario ben buradan geziyordum işte, seni gördüm. Öldüreyim dedim. Aa gel gel gel. Kü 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 kü. Şimdi gel lan, gel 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 gel. Denize gireceksin oğlum. Denizde boğulacaksın lan. Denizde boğulacaksın lan. Oğlum büsbüyük arkadaşlar, ölmüyordu he. Vallahi ölmüyordu arkadaşlar ya. Öldü öldü. <laughs> Evet arkadaşlar, e, an itibariyle ölmüştür yani. E, sağlık ve hani e, koş <coughs> konuşamadım. Neyse arkadaşlar o zaman ee, abi a, geceymiş, ben de sabah olarak görüyorum. Büyük ihtimal gece ve görünmezlik olduğu için göremedi benim. Neyse arkadaşlar, like atmayı like atmayı unutmayın. Like atmazsanız vururum valla. Bak vururum, like at lan. Çabuk vur. Bak bak like at. Like at oğlum. Şş, like at lan. Like at lan. Like at oğlum, vururum bak bu silahla. Aha Mario tekrar doğdu arkadaşlar. Neyse ben kapışmayacağım ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun daha sonra geldik. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Mario'yu da yendik arkadaşlar. Vurun like atlar.